Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir e, barbunyalı kurabiye tarifi vereceğim ve şekersiz olacak bu barbunyalı kurabiyelerimiz. Diyetlerinizde atıştırmalık olarak son derece sağlıklı ve güzel olacak. Gerçekten çok güzel oluyor. Rengini şöyle göstermek istiyorum size. İçi de çok güzel. Böyle çok yumuşak ve hoş bir dokusu var ve çok lezzetli. Şekersiz olduğunu anlamıyorsunuz bile çünkü şeker oranı oldukça yerinde. Barbunyayı ben çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Yemeğini yapıyorum, ekmeğini yapıyorum, kurabiyelerini yapıyorum, poğaçasını yapıyorum, her şeyini yapıyorum. Çünkü barbunya çok sağlıklı. Bu şekilde haşlayıp, önceden haşlıyorum ve dipfrize atıyorum. Bakın bunu da dipfrize koymuştum. Burada yaklaşık benim dört su bardağı barbunyam var. Ben bunun yarısı ile kurabiye yapacağım. iki tepsi, yarısıyla da ekmek yapacağım. Ekmek tarifim var zaten kanalımda. Sonra yine size yeni bir ekmek tarifi bırakırım. Eğer dipfrizden çıkardığınız ürünlerinizin üzerinde bu şekilde karlanma oluyorsa bu bizim hatamız. Şöyle ki dipfrize koymadan önce bir ürünü önce bir buzdolabının iç kısmında belirli bir soğukluğa gelmesini sağlamamız lazım. Yani bir ısı ıı, artışı olacak, hani soğuk bir ısı olacak. Daha sonra dipfrize koymamız gerekiyor. Eğer direkt ürünleri dipfrize atarsak ortam ısısıyla attığımız için üzerinde de böyle karlanmalar oluyor ne yazık ki. Ben de her zaman hani buna dikkat edemeyebiliyorum. Böyle işim acil oluyor, dipfrize atıyorum. Aslında normalde buzdolabının içinden sonra dipfrize koymak gerekiyor. iki su bardağı barbunyamı e, rondoma aldım. Üzerine kolay çekebilmek için bir buçuk yemek kaşığı, dolu dolu bir buçuk yemek kaşığı yoğurt koydum. Onunla şöyle kolayca barbunyalarımı güzelce çektim. İyice çekebilirsiniz. Şöyle katı kıvamlı bir hamur oluyor. Ee, ve gerçekten barbunya çok faydalı, çok posalı ve çok lifli bir ürün. Ee, şu şekilde ben on beş tane hurma kullanacağım. Ama biraz daha şekerli olsun istiyorsanız yaklaşık yirmi hurma kullanabilirsiniz. Şu ekonomik olan hurmalar var. Onlardan alabilirsiniz. Onların şeker oranları da yüksek ve çok da güzel oluyor. Çekirdeklerini ayıklayıp rondoma alıyorum. Hurmalarımı da güzelce rondoda çekeceğim. Barbunya dediğim gibi çok faydalı. Yani dörtte biri oranında posaya sahip. Ee, ve benim kurabiyemin içerisinde de tam buğday unu da kullanacağım. Yaklaşık iki su bardağına yakın tam buğday unu kullanacağım ben bu tarifte. Ve böylece bir kurabiyemin yarısı barbunya, yarısı da un oluyor. Yani o yüzden de bu kurabiyeler çok gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle bir e, kase kadar da e, kuru üzüm, çekirdeksiz kuru üzüm kullandım. Üzümlerimi de güzelce yıkadım.
Üzümlerimi çekmeden koyacağım. İsterseniz çekebilirsiniz de rondoda. Bazen çekiyorum, bazen de böyle bütün atıyorum. Şöyle yaklaşık, e, elimde işte bir su bardağına yakın ceviz vardı. Artık ne kadar varsa ve içeriği size bağlı. İçerisine istediğiniz kadar çeşit koyabilirsiniz. Fındık, fıstık, e, ne varsa yer fıstığı, her şey olur. Bir paket, e, şekerli vanilin, yaklaşık iki buçuk dolu yemek kaşığı tereyağı koydum. Şöyle hepsini bir güzelce karıştırıyorum. Hurma da çok faydalı ve burada şek-, e, şeker tadını hurma ile üzümden almış olacağız. E, dediğim gibi barbunya çok faydalı, e, ve, e, kas ve eklem, e, ağrılarınızı giderir, romatizmal ağrılarınızı geçirir, kemik gelişimini güçlendirir. E, şöyle yaklaşık iki su bardağına yakın un kullanacağım. iki su bardağından böyle bir parmak eksik kadar un. iki pakette kabartma tozum var. Bütün malzemelerim bu. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurup sonra da istediğiniz gibi kurabiye şekli verebilirsiniz. Ben çok farklı şekillerini yapıyorum ama içeriğim genelde böyle. E, arzu ederseniz, e, tereyağı yerine, e, ayçiçek yağı ya da zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Öyle de yapıyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Yumuşak, şöyle bildiğimiz bir kurabiye hamuru yapacağım. Bütün malzemelerim bu ve açıklamalar kısmında da malzemelerimi vereceğim. Biraz barbunya hakkında size bilgi vermek istiyorum. Gerçekten bar-, barbunyayı haftada en az iki kez tüketmek lazım. Çünkü çok değerli bir besin. Rengi de biliyorsunuz böyle kahverengi, kırmızımsı bir rengi var. Ve bu rengi de bize, m, neyi çağrıştırıyor? Antioksidan bir, e, bakliyat olduğunu çağrıştırıyor. Antioksidanlar biliyorsunuz vücudumuzdan zararlı maddeleri uzaklaştıranlar demekti. Ve gerçekten, e, barbunya da öyle. Özellikle bağırsak sağlığımız için çok çok gerekli bir besin. E, bağırsakların içerisindeki o iç yüzeydeki hücrelerin, e, iyileşmesini sağlıyor ve, m, bağırsak sağlığını güçlendiren, kabızlığı önleyen, e, bol lifli bir gıda. Vejetaryenler için içerdiği protein nedeniyle bir protein deposu. Özellikle, m, beslenme bozukluğu yaşayan iştahsız çocuklarınızın eline bu kurabiyelerden yapıp verin. Çocuklarınızın protein ihtiyacını karşılar. Çünkü barbunya gerçekten tam anlamıyla bir protein deposu. Şöyle yumuşak güzel bir hamur yoğurdum. Ellerimi de yıkadım ki tekrar elime yapışmasın diye. Hamur yoğururken arada, e, yoğurma işiniz bitince lütfen elinizi yıkayın. Çünkü elinizdeki o yapışıklık, e, sizin un seviyesi ayarlamanıza engel olur. E, bu arada ben tam buğday unu kullandım. Genelde bu tür ürünlerimde tam buğday unu kullanıyorum ama normal un da olur. Fakat, e, sağlıklı ve diyet bir atıştırmalık olsun istiyorsanız tam buğday ununu tercih edin. Şöyle yuvarlak şekil verdim ve Bir kasenin arkasıyla da hafiften üzerlerine bastıracağım. Böyle yuvarlak yassı bir şekli olsun istiyorum. Üzerine de yumurtanın sarısını sürüp hemen yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika civarında pişiyor. Fırınınızın pişme ayarına göre değişebilir. Siz lütfen kontrol edin. on beş dakikadan sonra gözünüz üzerinde olsun. Çünkü yarısı kurabiyenin barbunya olduğu için çok hızlı pişiyor. Hani un oranı az olduğu için. O yüzden de lütfen gözünüz ilk denemede fırının üzerinde olsun. Gerçekten dediğim gibi içerdiği vitaminler dolayısıyla da hücre yenileyici bir özelliği var barbunyanın. Çok çok sağlıklı. Yemek yeme problemi olan çocuklarınıza bütün protein ihtiyaçlarını karşılar. Bu barbunyayı onların hayatına kurabiye, ekmek şeklinde e, almaya çalışın. Yemeğini çünkü her zaman ne yazık ki tüketemiyorsunuz. Kahvaltıda e, bir barbunya yemeği yiyemiyorsunuz ama kahvaltıda e, barbunyalı ekmek yiyebilirsiniz. Geri kalanlarını böyle rulo şeklinde yaptım. Şu şekilde keserek onla, bunların üzerine de yumurta sarısı sürmeden direkt pişireceğim. Böyle de çok güzel oluyor. Yumurta sarısını yumurtayı sevmeyenler için e, gerçekten harika e, bir şey oluyor bu şekilde. İçerisine de e, yumurta kırabilirsiniz. Bir tane, iki tane e, olabilir. Yani ilk denemede az yapın, tadına ve lezzetine bakın. Daha sonra da bunu yapın. Bunu biz çayın kahvenin yanında atıştırmalık olarak çok seviyoruz, çok seviyoruz. Bir de çok tok tutuyor ve az yememizi sağlıyor. Özellikle de az yedirdiği için e, yağları da eritiyor ve göbek çevresindeki yağların eridiğini göreceksiniz ve içerdiği proteinler sebebiyle de ödem attırıcı, harika bir ödem çözücü. Bir hafta bu barbunyalı ekmek ve kurabiyeyi hayatınıza alın. Gerçekten inceldiğinizi ve ödemlerinizin gittiğini fark edeceksiniz. Evet, şu şekilde bakın kurabiyelerim çıktı. Böyle üzeri pembeleştiğinde alabilirsiniz. İçi zaten çok güzel. Dediğim gibi bu kurabiyenin yarısı un, yarısı da e, barbunya olduğu için çok hızlı da pişiyor. Gözünüz fırının üzerinde olsun. Bakın altı üstü çok güzel kızardı. Tadı çok güzel ve içerisinde kesinlikle barbunya olduğunu anlamıyorsunuz. Zaten bir paket şekerli vanilin koymuştuk. O barbunya tadını çok güzel baskılıyor. Bunlar da yumurta sürmediklerim. Bunlar da çok güzel. Bu barbunyalarınızı pişirdikten sonra e, bir e, tabağa dizip üzerine de streç yapıp buzdolabında saklayın lütfen. Çünkü Barbunyalı olduğu için, e, ve içerisinde de, e, hurma, üzüm mevcut. Bu yüzden de, e, buzdolabının dışında, e, çabuk küflenebilir. O yüzden de lütfen buzdolabında muhafaza edin. Bakın içerisi de çok güzel şu şekilde. E, ve buzdolabında yaklaşık bir hafta on gün tazeliğini korur. E, sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. E, sağlıklı yaşamak için aslında çok paraya ihtiyacımız yok. Bilgiye ihtiyacımız var. Ee, İnsanlar para kazanmak için önce sağlıklarını harcarlar. Sonra da sağlıklarını kazanmak için paralarını harcarlar. Sağlıklı kalın lütfen.